Anda iki çek. Merhaba arkadaşlar. Şimdi benim kargom geldi.
You're my
İçinden ne çıkacak merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz?
you're my pie, you're my gumdrop,
O zaman açalım. Arkadaşlar bakın, bu 3 yaşından büyük çocukları için.
the apple of my eye, and I love you so, and I want you to know that I'll always be right here.
Sakın kardeşlerinize vermeyin. Hadi açalım beraber bakalım.
And I love to sing your songs to you because you are so dear.
Açıyorum. Aç. O bir şey çıkıyor arkadaşlar. Aa! Etkinlikler. Wow. Bakın. Bak. Bakın. Siyah penguenler. Beyaz penguenler. Gördünüz mü? Ne kadar güzelmiş. Benim kız kardeşim de var. Merhaba arkadaşlar. Bunlar kalp. Bu da onun kutusu. Annemin yardımıyla yapıştıracağız ve bunları da böyle kenarlarından koparacağız. Şuraya donduracağız. Bakın şunun gibi olacak. Arkasında açacak şey var. Gördünüz mü? Çok güzel değil mi? Merhaba arkadaşlar. Kargocunun içinden, kitapların içinden yani bir kitap çıktı. Ne yapmak gerekir bunu arkadaşlar? Etkinlik yapılır burada. Arkadaşlar bunlar ne? Penguenler var, sayılar var. Bunu da annemin yardımıyla düzenleyeceğiz. Bilmiyorum nasıl oynandığını. Gördünüz mü? Anne. Merhaba. Bunlar da var. Burada burası etkinlik. Burada istediğimizi yapabiliriz şuradan. Bakarak yapıyoruz.
Arkadaşlar burada otobot mu var? Otobot mu var bu? Bu timsah mı? Başka bir timsah. Yüzgeç mi? Balık mı?
Hadi gel.
Aa, burada da bir sürü penguen. Neşeli penguen var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane penguen var. Aa, burada gerçek adam var. Şurada da, şurada da, şurada. Bunlar çıkıcıktan adam var. Şu çıkıcıktan adam, şu da. Bir de şu, bir de şu, şu.
Bingo, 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 bingo.
Aa, burada bir sürü adam var. Bir tane. Şurada ayakkabı seçiyor. Şurada dans ediyor. Şu dans ediyor. Şu da paten kayıyor. Hepsi bir paten kayıyor. Bu da ayakkabılar seçiyorlar. Vay canına. Çok insan var. Aa, şurada da çocuklar var. Çocuklar eğleniyorlar böyle. Burada da kutup ayılar var. Gördünüz mü arkadaşlar? Kutup ayıları ham diye yerler. Çok güzeldir.
Mama, mama.
Ama güzel. Burada tarifler var. Ekmek, acı biber, peynir, süt, zeytin, peynir. Gördünüz mü? Para. Bakın böyle oluyor. Ama bak burada da, bakın şurada da bir sürü çocuklar var. Etkinlikleri istiyorlar. Burada da var. Gördünüz mü? Bitti. Merhaba arkadaşlar. Bakın şurada nereye çöp atacağız? Şurada da dünyamızı koruyorum yazıyor. Plastikle sarı olan kabı geri Orana metali atacağım. Yeşil olana da cam, plastik olana, sarı olana da plastik, mavi olana da kağıt. Arkadaşlar heyecandan şunu yırttım da anne yapıştırabilir. Hoşçakal arkadaşlar. Bir dahaki sefer kitapların gelince sizi yine çağıracağım, bakarsınız. Hem sizi çok seviyorum.
Bye bye. Bye bye arkadaşlar.